Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 7 Kasım 2024 Perşembe. Saatlerimiz 14.14'ü gösteriyor. Bir gün ortası videosuyla beraberiz. Biliyorsunuz dün çok önemli bir gündü. Tüm dünya için çok önemliydi. Bir kaos olmadan sonuçlandı. Yani bu ABD seçimlerinde işte kıl payı kazanan biri yoktu. Ezici bir çoğunlukla Donald Trump kazanmış oldu. İşte Senatosu, Temsilciler Meclisi derken gayet güçlü bir şekilde aklından geçen tüm kararları alabilecek şekilde gelen bir ABD başkanı var. Biraz da biliyorsunuz günlük kararlar alan ve bu yüzden de tüm dünyayı tedirgin eden bir başkan Trump aslında. Bu yüzden hem Asya tarafında başta Çin olmak üzere hem Avrupa tarafında biliyorsunuz dün Almanya'da neredeyse hükümet dağılacak. Onunla da ilgili az sonra detaylı bilgi vereceğim. Çin tarafında paket açıklaması biliyorsunuz gündemde. Artık herkes bir panik havasına girmiş durumda. Acaba Çin'de neler olacak? Paketler açılması Trump'ın yapacaklarını karşılayabilecek mi? Avrupa'da Avrupa Birliği bile çatırdıyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu biliyorsunuz Avrupa Birliği'nin çatısını Almanya oluşturuyor ki orada sıkıntı çok çok büyük. Yeni bir seçim az önce dediğim gibi gündeme gelebilir. Altın tarafında, gümüş tarafında düşüşleri gördük. Dolar endeksi güçlenmeye devam ediyor. 105'in üzerindeydi, 105 sınırlarında. Kripto paralarda yükselişleri gördük. Bu kriptonun yükselişiyle alakalı altın bağlantılı bir şeyler söyleyeceğim. Lütfen oraları kaçırmayın. Videoyu atlamadan izleyin lütfen. Bununla da ilgili söyleyeceklerim olacak. Videoma geçmeden önce de hepinize verdiğiniz desteklerden dolayı teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar öncelikle isterseniz kapalı çarşıdaki fiyatları ben size söyleyeyim. Kapalı çarşıda altın şu anda 3040-3045 TL arası bir yerde satılıyor. Öncelikle bunu söyledim ki kapalı çarşının da bu durumu nasıl fiyatladığını bilin istiyorum. Çünkü ben size dikkat ederseniz seçimlerden önce de kapalı çarşı ile ilgili kapalı çarşı Trump'ın gelişini fiyatlıyor. Fiziki piyasada gerileme var diye söylemiştim. Şu anda bu devam ediyor. Aslında bu yatay seyir bir süre daha böyle devam edecek. Ne zamana kadar? Ta ki Trump konuşup da şunu yapacağım, bunu yapacağım deyip piyasaya yön verene kadar. Şu anda Trump yapacaklarıyla ilgili konuşmuyor. Tebrikleri kabul ediyor. İşte Rusya'sından Çin'ine kadar herkes tebrik ediyor. Bakalım Trump işine gücüne başladığı zaman yine tebrik edecek mi bazı ülkeler? Bu Çin var, Avrupa var, bunların arasında hep birlikte göreceğiz. Şimdi kapalı çarşıya baktıktan sonra biz ons altına bakalım arkadaşlar. Ons altında bir geri çekilme oldu. Bugün yatay bir seyire devam ediyor. Aynısını gümüş tarafında da görüyoruz. Bu yatay seyirde Trump konuşana o ağzını açıp da şöyle olacak, böyle olacak diyene kadar böyle devam edecek. Arada geri çekilmeler de olabilir. 2600 dolara kadar bir geri çekilmeyi ben normal karşılıyorum. Hatta kendim de 2600 dolarlar, 2610 dolarlar seviyesinde kademeli alım yapmak için bekliyorum arkadaşlar. Çünkü dolar TL'den herhangi bir destek gelmediği için ons altını takip etmek gram altının yükselişi veya düşüşü yönünde takip etmekle aynı anlama geliyor. Gümüş tarafında 31 doların da altına çekilmesini ben bekliyorum. Gümüşle ilgili düşüncelerimi zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Portföydeki ağırlığınızı altın yönünde arttırın demiştim. Çünkü bunun sebepleri vardı ve bu sebepler de yavaş yavaş gün yüzüne çıkacak arkadaşlar. Gümrük duvarlarını Trump arttırdığı zaman Çin'e %60, %10 ile 20 arası da Avrupa ülkelerine ve diğer ülkelerine bir gümrük duvarı getirdiği zaman bu dünya ekonomisini başta Çin'i ve Avrupa'yı, yani ihracatçı ülkeleri oldukça fazla etkileyecek ve endüstriyel ürün olan gümüşün de bundan etkileneceğini düşünüyorum. Çünkü gümüşün bir kıymetli metal tarafı olduğu gibi bir de dünya pazarında %50'den fazla da oransal olarak endüstriyel olarak kullanıldığını düşünürseniz dünyada bir daralma, Asya tarafında başta Çin olmak üzere ve Avrupa'daki bu daralma gümüşü vuracaktır arkadaşlar. Ben bunu böyle düşünüyorum. Eğer öyle düşünmeyen arkadaşlarımız varsa yine portföydeki ağırlıklarını istediği gibi bırakabilirler. Şimdi bu akşam Fed var biliyorsunuz arkadaşlar. Fed faiz kararını açıklayacak. %99 oranında Fed'in 25 baz puan bir indirim yapması bekleniyor. Fakat bundan sonrası için Powell'ın ne söyleyeceği çok önemli. Trump'la Powell'ın arasının çok iyi olmadığını biliyoruz. Bundan sonraki faiz indirimleri mesajı bu Trump'ın uygulayacağı politikalarla birebir bağlantılı. Şimdi Fed'in Powell'ın eli neden zor arkadaşlar? İş gücü piyasası soğuyor. Biliyorsunuz tarım dışı istihdam verisi 12 bin kişi geldi. Siz bunu kasırgaya bağlarsınız, Boeing'deki greve bağlarsınız ama yine de bir iş gücünde soğuma var. Bu Fed'in faiz indirimlerini yapması, sıralı olarak devam etmesi, hatta daha da fazla yapmasını söyleyenler de var. Ama bir diğer taraftan da enflasyon da çok fazla hızlı düşmüyor. Fed'in özellikle dikkat ettiği öncü göstergelerden olan kişisel tüketim harcamalarında bir artış gözlüyoruz. Hem istihdam tarafında soğuma hem de piyasada enflasyonist bir baskı sürüyor. Ve bundan sonra da sürecek. Neden sürecek? Çünkü Trump'ın sözü var seçimlerden önce. Diyor ki vergileri indireceğim, gümrük duvarlarını arttıracağım.
Bu güçlü bir dolar ve enflasyonu yukarı doğru tetikleyecek arkadaşlar. Enflasyon göstergelerinde bozukluk da Fed'in faiz indirimlerini istediği gibi yapamayacağı anlamına geliyor. Faizlerin uzun bir süre yüksek kalacağı da bu beklenti altın tarafını ve gümüş tarafını düşüş yönünde etkiliyor. Yani aslında gümüş tarafında baskılayıcı bir durum da söz konusuydu. Az önce söyledim, dünyadaki daralma, resesyon gümüşü etkiliyor. Bir de faizlerin uzun süre yüksek kalacak olması hem altını hem de gümüşü baskılayacak unsurlardan biri daha size. Tabii bununla da bitmiyor. Trump'ın bir sözü daha var. Diyor ki geldiğim günün ertesi günü Rusya-Ukrayna savaşını bitireceğim diyor. Orta Asya'daki savaşa vereceği desteklerde de daha ılımlı davranması orada da bir jeopolitik risk anlamında rahatlamaya neden olursa o zaman altın ve gümüşteki düşüşleri biraz daha hızlı olabilir diye düşünüyorum. Ya da en azından uzun bir süre stabil olarak gidebilir. Biliyorsunuz altın neyi fiyatlıyordu? Jeopolitik riskleri. Trump diyor ki ben bunları bitireceğim. Orta Doğu'ya çok fazla kefil değilim ama seçim belirsizliği vardı. O da ortadan kalktı. Altın bunu da fiyatlıyordu. Tüm bu belirsizlikler ortadan kalkınca altının bir miktar geri çekilmesi de gayet doğal olduğunu görüyoruz. Bunları daha önceden de zaten konuşmuştuk. Ona göre de pozisyonumuzu almıştık. Ya da ben en azından öyle biliyorum. Şimdi bugün söylemek istediğim en önemli konulardan bir tanesi de arkadaşlar, bunu uzun süre gözümüzden kaçırdık aslında. Şimdi altın tarafını etkileyebilecek, belki de en çok etkileyebilecek konulardan bir tanesini daha söyleyeceğim. Gerçekten belki siz de biz bunu niye gözden kaçırdık? Evet, böyle bir şey olabilir diyeceksiniz. Bu da Trump'ın seçimlerden önce ne diyordu arkadaşlar? Ben Amerika Birleşik Devletleri'ni Bitcoin'in merkezi yapacağım diyordu ve destek vereceğim diyordu. Ve bu Trump'ın kazanması olasılığı yükseldikçe Bitcoin'de yükselişleri de gördük. Gerçi şu anda 74.860 seviyesinde ama 75.000'in de üzerine 76.000'lere kadar, 76.000 dolarlara kadar yükselmişti. Şimdi bundan sonra da yine herkes Trump'ın ağzına bakıyor. Acaba kripto paralarla Bitcoin'le ilgili ne söyleyecek? Ve bunun üzerine de Bitcoin tarafında bir rally olabilir mi? Olasılıklar dahilinde. Peki Bitcoin'in yükselişi, Bitcoin'e bu kadar talep olması altının zayıflamasına neden olabilir mi? Ons altına olacak talepte bir azalma olabilir mi? Yani kısacası Bitcoin altından rol çalabilir mi arkadaşlar? Bu çok önemli. Çünkü neden önemli? Biraz risk almayı seven yatırımcı, yerli, yabancı, tüm dünya genelinde söylüyorum. Buradaki çok tatlı karı görüyor ve altın yerine Bitcoin tarafına geçebilir mi? Bunu önümüzdeki birkaç gün içerisinde, hani birkaç gün demeyeyim de çok kısa oldu. Bir hafta 10 gün içerisinde, yani Trump konuştukça bunu daha iyi anlayacağız gibi geliyor. Yani altın tarafında tabii ki orta ve uzun vadede beklentilerimiz belli. Zaten çok büyük de astronomik hedefler koymuyoruz. Ben görüyorum işte videolarda, videoların başlıklarında uçuyoruz, kaçıyoruz diye biraz daha ılımlı olmakta fayda var. Dikkat ederseniz ben ons tarafında yıl sonu itibarıyla 2750 dolar ve üzeri beklentim var demiştim. Ama bunu çok fazlasını söyleyenler de var ki ben öyle çok uçacak kaçacaklı rakamlar olacağını en azından şu ilk 6 ay, ilk 1 sene içerisinde çok fazla doğru yorum yapabileceğimizi düşünmüyorum. Nasıl bu kadar rahat yorum yapıyorlar bilmiyorum. Bakın Bitcoin tarafını ben de dahil göz ardı eden pek çok kişiyi biliyorum. Mesela bu belki de Bitcoin'deki ufak ufak kıpırdanmalar başladığında, altında da ons tarafında, gümüşün de ons tarafında yükselişler olmadığında bunu daha iyi anlayabiliriz. Bu tabii ki Bitcoin'e, kripto paraya yatırım yapın anlamında söylemiyorum. Altın tarafını incelerken altından rol çalabilecek bir Bitcoin'den bahsediyorum ve Bitcoin'de kıymetli metaller tarafını baskılayabilir. Hatta ABD borsalarını bile baskılayabilir duruma gelebilir. Dediğim gibi Trump'ın biraz konuşmasını bekliyoruz. Dünyada para birimlerinde de bir gerileme oldu. Tabii güçlü bir dolar diğer para birimlerinin geri çekilmesine neden oluyor dolar karşısında. Bir tek bizim para birimimiz Türk lirası değer kazandı dolar karşısında dün arkadaşlar. Bu da işte bizim dolar fiyatlamamızın ne kadar gerçekçi olduğunu gösteriyor. Japonya'da aşırı değer kaybından etkilenmiş. O da diyor ki gerekirse önlem alabiliriz. Hatırlarsanız arkadaşlar daha öncesinde bu kara pazartesinde ne olmuştu? Hem ABD tarafında tarım dışı istihdam verileri kötü gelmişti. Bir de üstüne Japonya'dan faiz artışı gelmişti ve kara bir pazartesi yaşadık tüm piyasalarda. Japonya yine bir uyarı yaptı. Gerekli önlemleri alırız dedi değer kaybı karşısında dedi Japon yeninin. Bu da notlarınız arasında bulunsun. Almanya tarafında bahsedeceğimi söylemiştim. Biliyorsunuz üçlü bir koalisyon var Almanya tarafında ve bu koalisyon dağılıyor. İşte muhalefet tarafından bir güven oyu yapılması istendi. Bu da 15 Ocak'ta bir güven oyu oylaması yapılacak Almanya'da, Almanya parlamentosunda. Ardından da büyük ihtimalle Mart ayında Almanya'da bir seçim göreceğiz. Bunun nedeni tabii ki ekonomik, büyük ihtimalle genelde böyle oluyor ve zaten zor durumda olan Almanya ekonomisi biliyorsunuz resesyon beklentileri, hatta resesyonda diyebiliriz. Biliyorsunuz birçok firmanın özellikle otomotiv sektörünün zor durumda olduğunu biliyoruz. İşte Volkswagen'le ilgili haberleri duydunuz. 3 tane fabrikasını Almanya'da kapatacak. Bunlar hep sıkıntıların çok büyük olduğunu gösteriyor. Bir de Trump tarafı var işin. Trump kazandı. %10 ve üzeri bir gümrük vergisi, ilave gümrük vergisiyle birlikte en çok da Almanya'nın satış yaptığı pazarlardan biri Amerika Birleşik Devletleri. Bu da büyük bir sıkıntıya neden oldu ve Almanya borsalarında da sert düşüşleri dün gördük arkadaşlar. Bu durumda piyasayı nasıl takip edeceğiz? Orta ve uzun vadeli yatırımcı için çok önemli bir durum söz konusu değil. Zaten daha önceden uyarılarımızı yapmıştık. Düşüşler gelecek. Nerelere kadar çekilebileceğini de söylemiştik. Buraları alım fırsatı olarak değerlendirin diye de uyarılarımızı yapmıştık ve hala geçerli. Orta ve uzun vadeli yatırımcı için hala alım fırsatları devam ediyor. Akşam fed faiz kararından sonra bir video yapar ve karar metninde neler var, Trump, Powell neler söyleyecek, bunlara bakarız ve ileriye dönük olarak da beklentilerimizi revize edebiliriz arkadaşlar. Borsa tarafında dünkü dünya piyasalarındaki rüzgarın etkisiyle yükselen borsamızda bugün yatay bir seyir görüyoruz. 8856 puan seviyesinde. Çünkü yeni bir hikaye hala yok arkadaşlar. Çok fazla da borsa tarafında söyleyecek bir şey yok. Sadece 8850'nin üzerinde olması biraz umut verici olarak görünüyor. 9000'in, 9200'ün ardından 9400'ün geçilme ihtimali şu an için yok gibi görünüyor ve 9400 geçilmediği sürece de kalıcı yükselişleri göremeyeceğiz gibi duruyor arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni gelişmelerle birlikte olmak dileğiyle hoşça kalın, sağlıcakla kalın.